Merhaba arkadaşlar, cümleden selamun aleyküm. Hayırlı hafta sonları diliyorum. Hepinize iyi seyirler, iyi hafta sonları arkadaşlar. Motosiklet Felsefecisi Ruhi Usta kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü konumuz servislerde yapılan hatalar. Son zamanda çektiğimiz dört beş tane geriye dönük videoya bakacak olursanız bunlar ciddi anlamda gerçekten yani her şeyi ortaya koyuyor arkadaşlar. Şimdi e, burada sizleri birkaç konuda uyarmak, uyandırmak istiyorum. Yetkili servislere gittiğimizde açılan iş emirlerinde e, bir sürü madde var. Nasıl bankada bir kredi kartı alıyorsun da şurayı imzala, burayı imzala diyor. Karınca yazıları okumuyorsun. Sonradan da bir sıkıntı yaşadığın zaman bir şey tutturamıyorsun. Niye? Karınca yazılarını okumadığın için. Şimdi yetkili servislerde de açılış iş emri, kapanış iş emri diye bir şey vardır. Şimdi siz gittiğiniz zaman danışman, yani müşteri danışmanı, müşteri danışmanına müracaatınızı yaptınız, motorunuzun ruhsatını verdiniz. İşte motoru garantili veya garantisiz orasını bilemem. Motorunuzun bir takım işlemler yaptıracaksınız. Atıyorum periyodik bakım yaptıracaksın, ağır bakım yaptıracaksın vesaire vesaire. Balata değiştireceksin, debriyaj değiştireceksin, kayış değiştireceksin, varyatör bakım yaptıracaksın. Gereken bilgileri verdin. O arada e, orada birçok ibare var arkadaşlar. Sizden habersiz o ibareler işaretleniyor. Şimdi çıkan parçaları istiyor musun? Evet, hayır bölümü var. Çıkan parçaları istiyor musun? Sağ köşede istiyorum diyersen evet işaretleniyor. Sesini çıkarmazsan, hiçbir şeye karışmazsan hayırı işaretliyorlar. Halbuki onlar size danışman tarafından iletilmesi lazım. Yani hocam işte çıkan eski parçalarınızı istiyor musunuz? Sen de yok, hayır, evet demen lazım. Ama bunu sormuyorlar veya soruyorlar, sizin gözünüzden kaçıyor. Bunu bilemem. İşini düzgün yapan yetkili servis illaki vardır. Çünkü biz de yıllar önce yetkili serviste danışmanlarla koordineli çalışıyorduk ve bizim danışmanımız herkese soruyordu, eski parçanı istiyor mu, istemiyor mu? İstiyorum diyorsa, ben mesela usta olarak bana geldi motor, açılış iş emriyle işlemlere başlıyorum ve orada yazdığı halde danışman bana da söylüyordu. Bak bu e, sürücü eski parçalarını istiyor, atmayın, satmayın, işte şunu yapmayın, bunu yapmayın, yani her neyse söylüyordu. Biz de taktığımız parçaları takarken çıkan parçaları da orada bir poşete koyuyorsunuz, bir köşede duruyor motorun selesinin altına veya danışman en son işlem bittiğinde E, işlemi bitirilen motorcuyu çağırıyor ve şu parçalarımız değişti, bunlar da eskileri deyip size teslim ediyor. Siz de onu ister alın ister satın hesabı. Yani bu bu şekilde yürüyor süreç. Ama son zamanlarda görüyorum gereksiz yere parçalar değişiyor ve bu değişen parçalar hala iş görecek parçalar. Atıyorum yirmi binde otuz binde adamın varyatör kasnağı değişmiş. on on beş bin liraya yakın para harcamış işçiliğiyle beraber. yedi sekiz bin lira sadece kasnağı vermiş. E peki bu e, yirmi bindeki kasnağın neyi vardı? Bilyadan ses geliyordu. Bilyadan ses geliyor. Niye ses geliyor arkadaşlar? Her sekiz binde detaylı varyatör bakımı yapılması gerekiyor. Her sekiz binde detaylı varyatör bakımı yapılmayan bir P C X'in masro bilyasından mecbur ses gelmek zorunda. Niye? İçindeki gres özelliğini kaybetti. Orada bir damla gres yok, yağ yok. Rulman kuru kuru çalıştığını düşün. Kuru kuru çalışan rulman sürtünme kuvvetiyle dışarıya değirmen taşı gibi yansıma verecek ve bir müddet sonra da o rulman dağılıyor arkadaşlar. Dağılınca da varyatör kasnak e, bozuluyor veya kayış kırıyor vesaire vesaire. Şimdi burada bu rulmanı değiştirmek yerine kasnağı değiştirmiş olabilir. Ona bir şey diyemem. Niye? O kasnağın içinden o rulmanı çıkarmak öyle kolay bir şey değil. Onun özel sekman penseleri var. Torna işçiliği var. Biz bunları kendimiz yapıyoruz. O ayrı bir mesele. Ama orada onu eğitimini almadıysa adam o rulmanı nasıl sökecek? Nasıl çıkaracak yerinden? Çıkaramayacağı için de ne yapacak? Rulmanı kasnağıyla değiştirecek. Buraya kadar tamam. Olsun. Rulmanı kasnağıyla değiştirdi. Yeni kasnağı takarken yeni kasnağın içinde orijinal fabrikasyon gresi çıkıyor. Bu fabrikasyon gres tereci mehlem şeklinde, yani ufak bir gres, arko krem gibi falan küçücük bir tüp şeklinde. Bu gresi bu kasnağın içindeki masrobilliye ve rulmana yedirmek gerekiyor. Yani nasıl mesela araç tamir ediyorsun, akis bilyası değişirken akis körüğünün içine gres basıyorlarsa bu kasnağın da içine gres basılması lazım. Bu gres basıldıktan sonra kasnağın karşı tarafı var. Hareketli kasnak, sabit kasnak, o pimlerin takıldığı, kayar burçların takıldığı. Bunun üstündeki eski gresler, pislikler temizlenmesi lazım. Hiçbiri temizlenmiyor, takılıyor ve içine gres de sürülmüyor. Aradan beş altı bin kilometre geçiyor, motor harıl harıl ses yapmaya başlıyor ve servise tekrar gidildiğinde denilen kelime şu: sarf malzeme bozulabilir. Hatta servis değil, Honda Türkiye kendisi söylüyor.
Ama niye? Çünkü ne bilsin onda Türkiye bunu takan abudumun gazının gres sürmeden kuru kuru taktığını nereden bilecek? Sen nereden bileceksin? Kimse bilemiyor. Niye? Faili meçhul arkadaşlar. Faili meçhul. Yani tamir işlerinde de faili meçhuller var. Çünkü ki, ne yapıldığını, ne yapıldığını kimse görmüyor. Oradaki servis yetkilisi de görmüyor belki. Oradaki eleman yalap şalap işi yapıp gönderiyor. Primini alıyor. Ne güzel İstanbul. sekiz bin liralık e, kasnağı tak. Hem maaşını al hem de ondan yedek parça primini al. Oh ne güzel. Ama işte doğacak sonuçlar nerelere gidecek belli değil. Tamam, tamam burada bir iki kişi bunun arkasında durmamış olabilir ama şimdi iş ciddi anlamda bazı müşteriler bunu işte farklı süreçlere çekip farklı tazminat davaları bile açma ihtimali var. Niye? Yapılan iş yok ortada. Onu tespit ettirse yani uğraşsa uğraşılır ama biz ülkemizde insan olarak biri bir şey mi yaptı? Ya bırak uğraşma, kim uğraşacak deyip geçiyoruz. Ama aslında demek ki uğraşmak gerekiyor. Çünkü başka türlü yola bele gelmiyorlar. Niye gelmiyorlar? Bunu bir hata yapıyor, iki yapıyor, üç yapıyor. Bu hataları artık normalleştiriyorlar. Normalleştikçe de ne oluyor? Bizler bindiğimiz motorlardan keyif alamaz hale geliyoruz. Niye? İşletim maliyetleri artıyor durup dururken. Şimdi biz de aynı motora biniyoruz. Biz de aynı işi yapıyoruz. Niye? Biz yapıyoruz, oluyor da onlar yapıyor, niye olmuyor? Şimdi bana farklı farklı illerden de telefonlar geliyor. Yani bunlar ciddi konular arkadaşlar bak. İşin şakası gırgırı yok. Farklı farklı illerden de telefonlar geliyor. Mesela bir sürü parçayı zır orijinal almış, taktırmış motor işte conta yakmış, bilmem şunu yapmış, yağ kaçırmış, gitmiyor, çekmiyor, şu oluyor, bu oluyor. Yani burada almış olduğunuz parça zır orijinal olabilir ama bunu takarken yapılan hata başka sonuçlar doğurabiliyor. Yani bu varyatör örneğini niye verdim? Ee, bir iki video önce işlediğim için orada da göreceksiniz şimdi. Harıl harıl ses geldi, bilmem ne yaptı. Ben orada bu arkadaşın işini yani on yedi on sekiz bin lira harcadı, hallolmadı. Ben kaç paraya hallettim biliyor musunuz? bin beş yüz liraya hallettim arkadaşlar. bin beş yüz liraya ve iki tane Japon bilya, işçilik vesaire vesaire. Artı bu arkadaş en son gittiği serviste de detaylı bir varyatör bakımı yapıldı dedi ve hiçbir şey yapılmamış, onu da gördünüz. Yani bu paralar nereye gidiyor? Paralarımızı çarçur ediyoruz. Dikkat edeceğiz arkadaşlar. Yani burada motorlarınıza ne yapıldığını görün arkadaşlar. Kimse size müdahale edemez. Öyle bir yasa yok. Öyle bir sistem yok. Ben motorumu görmek istiyorum kardeşim. Yapma o zaman de, indir liften al motorunu götür yani. O zaman garantinin ne anlamı kaldı, onun ne anlamı kaldı, bunun ne anlamı kaldı diyoruz. Efendim buyurun, selamünaleyküm. Alo.
Evet, P C X ile fıtı fıtı son hızıyla devam ediyor. Yozgat bulvarına çıkıyoruz. doksanla sardık rampaya. Evet. La la lay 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 lay. Evet. Evet arkadaşlar, dediğim gibi nerede ne iş yaptırdığınızı seyredin arkadaşlar. Özellikle yetkili servislerde açılış iş emri, kapanış iş emrini nasıl marketten alışveriş yaparken fişi kontrol ediyorsun, kasiyer iki kere geçiyor, üç kere geçiyor, sonra iptal ediyorsun ya. Burada da açılış ve kapanış iş emrinde yazılanları kontrol edelim. Açılış iş emri, kapanış iş emri çok önemli arkadaşlar. Açılış iş emrinde size neler yapılacağı yazıyor. Kapanış iş emrinde de nereye para verdiğiniz yazıyor. Hangi işlemlere para verdiğiniz yazıyor. Yani şimdi adam kazalı motor yaptırıyor. Ee, bir sürü parça değişmiş görünüyor iş emrinde. E, bazı parçalar değişmiyor mesela. Kontrol edeceksin. Ne aldığını, ne yaptırdığını bileceksin. Burada yüzde elli yüzde elli hata arkadaşlar. yüzde elli servisin hatası varsa yüzde elli de tüketicilerin hatası var. Biz tüketici olarak uyanık olmazsak, yani yanlış anlamayın arkadaşlar. Önüne gelen çarpar. Çarpılırsınız. Maddi manevi harcanırsınız. Sonra gezelek olursunuz arkadaşlar. Yani bunlara dikkat edeceğiz. Ha yok benim param çok kardeşim, savurmak istiyorum diyorsan hiçbir şeyi kontrol etmene gerek yok. Ver al çık. Ver al çık. Ne yapıldı ne edildi umurunda bile olmasın. Çünkü paran çok. Harcayacak yerin var. Yok. Paran çok, harcayacak yerin yok. Ne yapacaksın? Motoruna ne iş yapıldığını kontrol etmeyeceksin o zaman. Yani böyle bir durum var. Yanlış anlamayın. İşin biraz daha hani espri ve mizah yönündeyiz. Yani bunlar gerçekten E, üzücü durumlar arkadaşlar. Bu durumlarla karşılaşan yüzlerce binlerce insanlar var. Bunların içinden bize gelenler oluyor. Bunların motorlarını söküyoruz, dağıtıyoruz, bakıyoruz. Gerçekten işler açıcı arkadaşlar. Çok düşük kilometrelerde motorların nelere maruz kaldığını biz yaptığımız işlemlerde görebiliyoruz. Bugün de bir X-Max'e motor revizyonu yapacağız. E, silindir, piston, sekman, şaval, kaval değişecek arkadaşlar. Bunu da detaylı bir video çekmeye çalışacağım. İnşallah başarılı oluruz. Yani başarılı oluruz derken motoru video çekmekte başarılı oluruz. Çünkü ani işler geliyor. Bazen videoda çekemeyebiliyoruz. Yani demek istediğim, servise gidiyorsun, iş emri açılmış, ne yapılacağı yazıyor. Motorunu almaya gidiyorsun, ne yapıldığı yazıyor zaten. Orada kağıdı bir oku, neler yapılmış. Bir de eski parçaları, özellikle ağır masraf ettiğinizde böyle kilit parçalar gereksiz yere değiştirildiği şüphesi duyduğunuzda, ha, yağı geri alamazsın, filtreyi geri alamazsın ama diğer gereksiz yere değişen parçaları, yani geri alamazsın derken geri almana gerek yok. Ama gereksiz yere kilit parçan değişmiş, varyatör kasnağı değişmiş, sekiz on bin lira para vermişsin, motorun yirmi binde. Ya yüz bin kilometre değişmeyecek bir parça. Sen bunu neye göre değiştirdin diye bir adam hesap sorması lazım. Aa, değiştirdim, bozuktu, tamam o zaman ver eskisini kardeşim de al. Al. Yani gerçekten değişti mi değişmedi mi? Şaibe ortadan kalksın. Biz piston, sekman, sibop, şaval, kaval, krank değiştiriyoruz. Revizyon yapıyoruz. Revizyon sonrası contasına kadar, contasına kadar arkadaşlar poşetine koyuyoruz ve sürücüye iade ediyoruz. Ha, isteyen alır, atar, isteyen almaz, hurdaya atıyor. Yani demek istediğim şu, göreceksin ne yapıldığını. Ha, biz de öyle bir şaibeyi ortadan kaldırmak için biz diyoruz ki motorunuz yapılırken bizi seyredin kardeşim. Motorunuza ne yapıldığını bizi seyredin, görün. Bunun biz çok avantajını yaşadık. Nedir avantajı? Motoru başka yerde işlem görüyor. Vida civatası yalama olmuş. Bir yere kırılmış, çatlamış. Adam gördüğü için onu bize yıkamıyor. Diyoruz ki bak bu motor daha önce sökülmüş, şu yapılmış, bu yapılmış. Oradan da adam diyor ki ben bunu servise götürdüm. E ne olacak yani bu? E, biz de onu orada gösteriyoruz, video çekiyoruz. Buradan hiçbir servis de üstüne alınmasın. İşinizi düzgün yapın arkadaşlar. Sen işini düzgün yapma. Ondan sonra da hakkında orada burada laf edildiği zaman da kusura bakma yani. İnsanoğlu bu. Her yerde dedikodunu yapar. Ha, bizim de dedikodumuzu yapıyorlar ama biz her şeyimizin arkasındayız arkadaşlar. Yaptığımız iyi işinde, kötü işinde arkasındayız. Yanlışımızı da düzeltiyoruz. Ha, siz de düzeltin. Adam motoruna yanlış yapmışsa senin elemanın yedi sekiz bin liralık parçayı hecer etmiş. E, ondan sonra garantiye girmez sarf malzeme. Böyle bir şey var mı ya? Neresi sarf malzeme?
yüz bin kilometre bozulmayacak parçayı sen taktıktan sonra on bin kilometrede bozulsun. E o zaman daha önce yirmi yirmi beş bindeydi o parça. yirmi beş bin gitti hadi diyelim. Senin taktığın niye yirmi beş bin gitmedi? Örnek veriyorum. Ya böyle bir saçmalık olur mu? Sen takarken boz adamın malını, ondan sonra arkasında durma. Yani böyle durumlar yetkili servislerde maalesef yaşanmıyor arkadaşlar. Biz bunları iyileştirmek için bu videoları çekiyoruz. Herkes işini düzgün yapacak arkadaşlar. Düzgün yapamıyorsa da insanlar bilecek kimin düzgün yapıp kimin düzgün yapmadığını. Ona göre götürecek getirecek. Ya illa bize getirin de aman servise gitmeyin, yetkili servisler şöyle böyle bize gelin diye biz bir reklam da yapmıyoruz. Bize de gelmeyin. Bizim yaptığımız işi de kontrol edin. Yani biz öyle şey peşinde değiliz arkadaşlar. Ticaret peşinde değiliz. Evet arkadaşlar, yine bir videonun sonuna gelmek üzereyiz. Revizyon videolarımız başlayacak. Atölyemize yaklaşmak üzereyiz. Hepinize iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Sonsuz teşekkürler ediyorum. Ne olur videolarımızı beğenin, paylaşın ve bütün forumlara yayın arkadaşlar. Hoşça kalın dostlar.